Şoförümüz. Abi ismin neydi?
Fahrettin abi.
Fahrettin. Fahrettin abi senin Türkçen çok güzel ya.
Fahrettin. İyi, inşallah.
Nerede öğrendin Türkçeyi?
Türkiye'de çalıştım da.
Türkiye'de.
Evet. 3 sene İstanbul'da çalıştım.
Ha öyle mi? 3 sene.
3 sene.
3 sene. Şile'de mi?
Ya İstanbul'da.
İstanbul'a. Ben bazı Taşkent'te Özbeklerle konuştum. Hep Şile'de çalışmışlar da.
Hı.
Oradaki tatil bölgesi orası. Restoranlarda, otellerde. Sen İstanbul'da çalıştın öyle mi?
Evet. Evet, evet.
Ne iş yaptın abi?
Oto yıkamada çalıştım.
Orada. Nerede?
Oto yıkama.
Oto yıkamada çalıştın ha. İsmi neydi? Pardon unuttum ya.
Fahrettin.
Fahrettin ha, Fahrettin tamam. Fahrettin abi ben de işte bugün dördüncü günüm.
Hı.
Taşkent'e geldim. Orada 2 gün kaldım.
Hı.
2 gündür de buradayım. Vallahi çok güzel. Özbekler bizi çok seviyor. Hep ilgileniyorlar biliyor musun?
Aynen, aynen.
Biz de Özbekleri çok seviyoruz tabii. Aynı kökten geliyoruz.
Hı.
Kökümüz aynı değil mi?
Aynen.
Tabii kökümüz aynı. Ondan sonra yarın da şey gideceğim. Buhara'ya gideceğim.
Buhara'ya.
Evet.
Ha.
Trenle.
Tek mi geldiniz abi?
Ha, tek geldim ya.
Ha.
Ben tek tek geziyorum.
Burada şey, tanıdıkların var mı?
Ha?
Tanıdıkların var mı burada?
Tanıdıklı yok, tanıdıklarım yok. Hostelde kalıyorum.
Ha.
Şimdi hostele dönüyorum. Burada Özbek pilavı yedim.
Ha.
Yani burayı tavsiye ettiler ama bilmiyorum. Çok da öyle çok on numara değildi ya.
Ha.
Ha? Sen ne diyorsun?
Yok. Yok. On numara burası değil abi.
Değil ya, on numara değil ya.
Yok.
Yani öyle on numara bir Özbek pilavı değildi yani.
O başka yerde var.
Artık yiyemeyiz onu.
<laughs>
<laughs> O neredeydi?
Başka yerde var.
Adı neydi ya?
Fahrettin.
Fahrettin.
Sizin ülkede de var benim ismimden.
Senin dükkan mı yoksa? Ha?
Fahrettin abi.
Ne var?
Fahrettin.
Ne var? Pilavcının adı Fahrettin mi?
Yok yok.
He.
Benim adım Fahrettin.
Fahrettin Türkiye'de çok canım.
Türkiye'de de o var.
Oo çok tabi tabi canım.
Ha.
Fahrettin, Fahri, Fahrettin.
Ha, Fahrettin.
Fahrettin çok canım. Ha, çok. Pilavcının adı Fahrettin mi?
Yok yok.
Ha yok, Pilavcının adı Fahrettin. Pilavcının adı ne sen dediğin pilav? Oş mu? Ne Oş?
O
Şakir Oş mu?
yok. Onlar şey ne diyor lan? Kilo no, numara adını yazıyor plakada.
Ha neyse ben sana inerken WhatsApp'a yazarsın ya. Sen bir düşün onu. Şimdi şeye gittik abi. Registan'a gittik. Tamam mı?
Hı.
Oradaki medreseleri gördük. Emir Timur'un mezarını gördük.
Hı.
Başka neresi kaldı?
Emir Timur'un mezarısı Registan.
Mezarını gördük. He, Registan başka. Afrosiyab'a gideyim değil mi?
Ha, Evet, evet, var var.
Bir şey yok mu orada? He, oraya gideyim değil mi?
Ha.
Ama şimdi çok şey, sen söyle. Çok sıcak. Hostelde biraz yatayım.
Sıcak. Ha.
Biraz güneş geçsin.
<laughs> Aynen.
Değil mi? Hastalanırım yoksa ya. Özbekistan çok hoşuma gitti ya. Çok güzel. Çok temiz.
Türkiye'nin hangi yerindesiniz?
Türkiye'nin İstanbul.
İstanbul.
Aslen Konyalıyım da.
Ha.
Sen Türkiye'yi sevdin mi?
Aynen.
Değil mi?
Çok güzel şehir.
Türkiye güzel mi? İstanbul. Bana da burası güzel geldi.
Evet, evet.
<laughs>
Ha. Sen hiç buralara gezmedin ki. Onun yüzünden.
Ha, ondan mı?
Ha, onun yüzünden.
Ha, taş.
Burası bizim hoşumuza gitmiyor bu.
Ha. Size hoşunuza gitmiyor.
Burası.
Aa, demek ki insan yaşadığı yeri beğenmiyor.
Ha, yaşadık.
<laughs>
Aynen. <laughs>
Ama şey Özbekler çok Müslüman ya.
Ha, ha.
Çok dindar ha.
Evet, evet.
Değil mi? Emir Timur'un orada sürekli böyle Kur'an okudular, dua ettiler.
Hı hı hı. Hı
Dedim ya Özbekler demek çok Müslüman dedim yani. Ben bu kadar Müslüman olduğunu zannetmiyordum yani.
hı.
Ya Sovyet döneminde unuttunuz zannediyordum ben.
Yok, yok.
Ha. Sen Sovyet dönemini yaşadın mı? Fahrettin abi. Hatırlıyor musun o günleri?
Yok.
89 ne zaman dağıldı Sovyetler Birliği? 90'da.
81'de doğdum ben.
81'de o zaman 10 yaşındaydın falan dağıldığı zaman.
Ha, hatırlamıyorsun.
O zaman ne hissettiniz ya? Değil mi? 10 yaşındaydın sen.
Hatırlamıyordum onu.
İslam Kerimov ilk Cumhurbaşkanı.
Ha, ha.
Tabii. Ben hatırlıyorum.
Ben hatırlıyorum.
Tabii. O zaman biz var ya Türkiye'de çok sevindik biliyor musun? Alkışladık. Oo, Türk Cumhuriyetleri bağımsızlığına kavuştu diye biliyor musun?
Hı.
Çok sevindik ya. Bunu biliyor muydun?
Yok.
Tabii. Biz çok sevindik ya Türkiye'de.
Hı.
Özgür oldular. Dedikler Kırgızlar özgür oldu. Özbekler özgür oldu. Çok sevindik biliyor musun?
Hı. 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 Hı.
Tabii. Alkışladık, sevindik. Kutlama yaptık. <laughs> Biz Türk Cumhuriyetlerini çok seviyoruz ya. Özbekleri seviyoruz, Kırgızları.
Hı.
Aynı kökten geldiğimizi düşünüyoruz. Azeriler bak. Azerilerle aramız çok iyi.
Aynen.
Azerilerle aramız çok iyi.
Hı.
Azerilerle iki devlet bir millet. Onlarla aramız çok iyi. Ama sizleri de seviyoruz yani. Çok seviyoruz. Ben yani Özbekistan'ı çok modern buldum. Gelişmiş.
Hı.
Altyapısı güzel yani. Altyapısı güzel. İnsanları çok iyi. Sıcak, dürüst.
Hı.
Yani geleceği parlak Özbekistan'ın bak. Gerçekten. Özbekistan fırlar gider yani. İnsanları çalışkan, ticarete meraklı değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi mesela Azerilere birisi savaş açsa Türkler de gider savaşır Azeriler için.
Hı.
Türkiye biri savaş açsa Azeriler gelir bizim için savaşır.
Hı.
Öyle çok yakınız onlarla. Birbirimizi çok seviyoruz. Biz aramızda yani hiç ayrılık yok. Sizleri de çok seviyoruz yani. Emir Timur'un şey heykeli değil mi?
Evet, evet.
Evet. Ya sizin başınıza da bir şey gelse hemen yardıma koşarız yani. Hemen yardıma koşarız. Devlet olarak, millet olarak biz kardeşlerimizi çok seviyoruz çünkü. Bak modern binalar, caddeler geniş.
Hı.
Özbekistan çok güzel. Geleceği parlak yani. Buhara nasıl Fahrettin abi? Güzel mi Buhara'da?
Yok, o kadar burasını bilmiyorum abi.
Ha, orası o kadar gelişmiş değil mi?
Hı. O kadar bilmiyorum.
Ha.
Evet. Burası bence buradan da sıcak.
Sıcak mı? Eyvah eyvah. Orada da 2 gün kalacağım. Zaten ondan sonra Moskova'ya gideceğim.
Moskova'ya.
Orada kalacağım 15 gün. İnşallah.
Bundan sonra gidiyorsun.
Gidiyorum. Putin vize verdi, gel dedi. 16 gün kalabilirsin dedi.
<laughs> Ha, çağırdı mı?
<laughs> Çağırdı bana vize verdi. Vize verdi. Onlar bize vize istiyorlar.
Ha,
Tabii Ruslar ama iyi vize. İnternetten başvuruyorsun.
ha.
Kolayca veriyor yani.
Hemen çıkıyor.
Ha?
Hemen çıkıyor bak.
Hemen çıkıyor, evet evet. Bir de Moskova'yı göreyim.
Hı.
Sen gittin mi Moskova'ya? Gitmişsindir.
Moskova'da da 3 sene çalıştım.
3 sene can, sen de gitmediğin yer yok ya. <laughs> Başka nerelere gittin?
Yok, başka bir yere gittim.
Başka yere gitmedin. <laughs> Moskova'da ne yapayım? Nereye gideyim? Kızıl Meydan'a giderim değil mi?
Kızılay var.
Başka?
Başka bir yer yok.
Başka bir yer yok mu?
Yok.
Güvenli mi?
Evet.
Güvenli değil mi? Ve gece dolaşabilir miyim?
Evet, evet.
Gece dolaşa güvenli değil mi? St. Petersburg'a gideyim diyorum bir de Fahrettin abi.
Hı.
St. Petersburg'a giderim bir de.
Ha, Sankt Petersburg.
Ha, gitmeye değer mi?
Olur.
Tabii o da eski başkent ya. Çok eski şehir değil mi?
Eskişehir.
Burada şu aslanlar var. Onun manası ne? İki tane aslan var ya.
Hı,
Neyi temsil ediyor? Bir şey manası var mı?
olabilir.
Değil mi? Bir şey o anlamı olabilir belki.
Ha, bir şey anlamı olabilir.
Evet. Timur ve
Yalandan buraya bırakmıyor ki.
değil mi? Boşu boşuna bak anlıyorum sen.
Ha, hoş.
Boşu boşuna koymadılar ki.
Ha, bir şey anlat.
<laughs> Fahrettin abimin Türkçesi çok güzel ya. Bunu diyor yalandan koymadılar ya diyor. <laughs> <laughs> Aslanları diye yalandan koymadılar ya diyor. Çok anlaşılır yani. Ha.
Kaç kaç?
Mesela eski Sovyetler zamanından bir şey hatırlıyor musun?
Yok.
Ama sen 9-10 yaşındasın, hatırlaman lazım ya. Hatırlamıyorsun. O zaman sevinmiş miydin? Hatırlamıyorsun ama. O geldik. Tamam, benim o hostel burada. Tamam ha. Sağdan ineyim. Aynen. Tamam Fahrettin abi, kendine iyi bak.
Evet.
Hadi görüşürüz.
İstiyorsan eve götüreyim mi?
Vallahi sağ ol abim. Çok sağ ol. Vallahi çok sağ ol.
Gerçekten.
Vallahi dinleneceğim ben.
Ha.
Tamam mı? Dinleneceğim.
Eve götüreyim.
Ödeme tamam değil mi kredi kartından?
Ha.
Ha, tamam. Çok sağ ol. Bak abi, Fahrettin abi beni evine davet ediyor ama ben çok yorgunum, yatacağım. Sağ ol abi. Çok Allah razı olsun. Tamam mı? Çok çok sağ ol.
İstiyorsan abi.
Vallahi sağ ol. Yatın dinlenin.
Sağ ol.
Kendine iyi bak.